Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere BİM'den almış olduğum Starcom marka geri görüş kamerası ve ön kayıt yapabilen kamera, araç kamerası. Bunu BİM'den aldım arkadaşlar. Bunu aracımıza montajını yapacağız. Şimdi kutu içeriğine bakalım neler varmış görelim. Kutuyu açmadan önce özelliklerine bakalım. 4.5 LCD ekran, çalışma voltajı 12 volt, fotoğraf çözünürlüğü 321 megapiksel, video çözünürlüğü, her şey burada belirtilmiş. Kamerada da gördüğünüz şekilde. Yani bir de aracımıza taktıktan sonra nasıl bir görüntü kalitesi verecek onu da göreceğiz hep beraber arkadaşlar. Şimdi kutu içeriğini açalım. Evet, kutu içini açıyoruz. Şöyle bir geri görüş aynası. Arkasında da kayıt yapabilen kamera yeri, oynar başlıklı. İstediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Bunu şöyle göstereyim. Aynanın üzerine montaj yapacağız. Ondan sonra göstereyim. Geri görüş kamerası bu. Uzatma kablosu. Arka kameraya takılan. Bu da arka kamerası. Üzerinde 4 tane de ledi var. Bunu da arkaya, plaka altına veya tamponun altına bir yerlere uygun olan bir yere takacağız. Bir de bu var arkadaşlar. Bu da çakmaklıktan alacağımız güç kaynağı. 12 voltla çalışıyor.
Başka da bir de şu lastiklerden var iki tane. Bunlar da aynaya montaj yapmak için. Evet arkadaşlar. İlk öncelikle şu görmüş olduğunuz ayna. Bunu buraya montajını yapıyoruz. Şu lastikleri şuraya takıp alttan şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle bu çakmaklıktan gelen kablo fazlalığını şu şekilde toplayıp şu şekilde şöyle alta doğru şuraya sıkıştıralım. Burası tamam. Görmüş olduğunuz gibi kablomuzu alttan getirdik. Evet arkadaşlar, bu da görmüş olduğunuz arka kamera. Tamponunu oraya takacağız bunu da. Bu da kablosu. Kablosunu buradan taka taka arkaya doğru gideceğiz.
Evet arkadaşlar, kablomuzu ön taraftan arka tarafa getirdik. Buradan şu kırmızı kablodan geri vitesin, şöyle göstereyim. Geri vitesin lambasından elektrik alacağız. Bu kırmızı kabloyu da oraya bağlayacağız. Geri vitese taktığımız zaman arka kamera çalışsın diye. Elektrik kablosunu taktık. Artı kablomuzu bantladık. Ve tekrar arka stopumuzu yerine montajını yapalım. Burası da tamam. Şimdi arka kameramızı montajını yapalım. Arka kameramızı da şu plakanın tam ortasına şuraya montaj yapacağız. En uygun yer burası olarak belirledik. Kablosunu da buradan içeri attım.
Şuradan göstereyim. Buradan içeriye attım kablosunu. Kameramızın tamponun altından bagajımızın şuradan çıkartacağız. Ve şu arka tarafa çekmiş olduğumuz kabloyla birleştireceğiz. Kablomuzu da buradan aldık. Ve burayı birleştiriyoruz. Şuraya takmamız gerekiyordu. Şunu unuttuk. Şöyle bu şekilde taktık. Şurayı da tekrar yerine takalım. Buradaki işlemimiz tamam. Kameramızı da tam şuraya sıkıştıracağız. Evet, kameramızı da buraya taktık. Bunu buraya sıkıştırdık. Şimdi gidelim ön tarafa. Bakalım kameramız olmuş mu? Kontağımızı açtık. Şu an ön kamerada. Evet, arka kamerada. Evet. Evet, arka kamerada çalışıyor. Şu an arka kamerayı gösteriyor. Bir de geri vitesi takalım bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi araç kameramızın montajını yaptık. Çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şuradan geri vitesten çıkartalım. Geri vitesten çıkarttık.
32 GB'a kadar hafıza kartı desteği var arkadaşlar bunun. Ben daha hafıza kartını almadım. Ama şu anda hani herhangi bir sıkıntı yok. Arka kamera mesela çalışıyor şu anda. Geri vitese taktığım zaman otomatikmen arka kamera açılıyor. Geri vitesten çıkarttığım zaman görmüş olduğunuz gibi ekranda sağ köşede arka kamerayı gösteriyor. Geri kalan kısmı da ön kamerayı gösteriyor. Şuradan düğmelere basarak ekranı,
Bunu da
şu anda arka kamera, böyle ön kamera, hem arka kamera hem ön kamera. Düğmeye bastıkça istediğiniz şekilde değiştirebiliyor.
Sesi sor, tamam mı?
Gayet de güzel.
Bobby.
Şuradaki düğmelerden ayarlar menüsü.
Başka kamera çok güzel. Ayarlar.
Şuradan basık tuttuğumuz zaman
Şunu bir
menü ayarı çıkıyor. Buradan
şöyle bakayım.
istediğiniz ayarları yapabilirsiniz. Şu anda
Yapabilirsiniz.
yazıları tam odaklayamıyoruz.
Bu nasıl?
Buradan isterseniz ayarlarını kendinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, montajımızı bitirdik. Gayet de güzel çalışıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Söylemiştim. Bunu BİM'den almıştım arkadaşlar. Dilerseniz siz de alıp kendiniz montaj yapabilirsiniz.
Tamam.
Burada videomu sonlandırıyorum. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Burada da bizim küçük prenses burada. Yanımda oturmuş. O gelen sesler bundan geliyordu. Hadi hoşça kalın da bakayım. Hoşça kalın.
Ben bilmiyorum.
El salla.
Sen.